Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Müge Anlı'da aranan 25 yaşındaki kuzenler Mustafa ve Onur Yılmaz'ın kaybolmalarına ilişkin bu sabah eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Mustafa Yılmaz'ın karısının aile üyeleri Elazığ'da gözaltına alınırken, operasyonun İstanbul ayağında ise kayıp kuzenlerden Onur Yılmaz'ın annesi Hatice Yılmaz, Müge Anlı'nın canlı yayınında ekipler tarafından gözaltına alındı. Anne Yılmaz o sırada gözyaşları dökerek, "Oğlumun da yeğenimin de yaşadığını düşünmüyorum. İkisini de ortadan kaldırdılar," dedi. Elazığ'da arkeoloji son sınıf öğrencisi 25 yaşındaki Mustafa Yılmaz, henüz 17 günlük evliyken 22 Ocak Pazar günü kayıplara karıştı. Ondan bir gün sonra da aile üyeleri, Yılmaz'ın kuzeni Onur Yılmaz'dan haber alamadı. Mustafa Yılmaz'dan 12 gündür, kuzeni Onur Yılmaz'dan ise 11 gündür haber alamayan aile üyeleri, çareyi Müge Anlı'nın programına katılmakta buldu. Kuzenlerin şüpheli kaybına yönelik olarak Elazığ'da sabahın erken saatlerinde hareketlilik başladı. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Kayıp Şahıslar Büro Amirliği'nin düzenlediği şafak operasyonuyla, Elazığ Kovancılar'a bağlı Sürekli Köyü'nde yaşayan kayıp Mustafa Yılmaz'ın eşi Nurten Yılmaz'ın şüpheli aile üyeleri gözaltına alındı. Eş zamanlı olarak yürütülen operasyon kapsamında, Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri, kayıp kuzenlerden Onur Yılmaz'ın annesi Hatice Yılmaz'ı da Müge Anlı'nın canlı yayınında gözaltına aldı. Gözaltına alındığı sırada gözyaşları içinde konuşan Hatice Yılmaz, "Oğlumun da yeğenimin de yaşadığını düşünmüyorum. İkisini de ortadan kaldırdılar," dedi. Operasyon kapsamında köydeki evler ve ahırlar didik didik arandı. Gözaltına alınan isimlerden biri de kayıp Mustafa Yılmaz'a ölüm tehditlerinde bulunan kayınpederi Latif Yılmaz oldu. Operasyon sırasında Latif Yılmaz'ın 4 katlı evi arandı. Evde bulunan telefonlara da el konuldu. Sabah başlayan sorgu işlemleri sürüyor.